Ne diyebilirim ki aşkım? Sen kararını vermişsin. Peki sen bilirsin. Bir bu eksikti ya.
Ne oldu kardeşim?
Alex'le mi bozuştunuz?
Yok bozuşmadık. Ya çalışma izni aldı. Artık burada kalacak.
E bu güzel haber ama senin dünya yıkılmış sanki.
Abi kızın işi fotomodellik. Ajansla anlaşmış. Yarın fotoğraf çekimleri varmış.
Ya ne güzel işte. İş de bulmuş. Ne var ki bunda?
Ya neyin fotoğrafı şimdi bu? Modellik falan ne gerek var? Ya istesin ben ona bir sürü iş bulurum.
Ağır saçmalıyorsun Arda. Yani ben sana bir şey söylemek istemiyorum şimdi.
Ne yapabilirim Aslı'cığım? Bizde de bu damar var yani. Tutamıyoruz. Neyse koyuz.
Tamam. Kıskanmanı anlarım da. Fazlası zarar kardeşim. Sakin ol. Ters yapma kıza.
Oğlum ya bikini çekimi ise? Ha? Aç şu telefonu kızım ya. Delireceğim burada.
Arda, iyi misin birader, ne oldu?
Telefonda sesin de kötüydü.
Alexandra'yı ajansa bıraktım ama hala gelmedi.
İşi uzamıştır.
Kızım bir saat dedi, iki saattir burada bekliyorum. Aradım açmıyor.
Kardeşim, panik yapma hemen ya. Bir şey olmuştur. Belki çekim falan durmuştur.
Abi dursa falan bakar o telefonu, arar geri. Ya kötü bir şey olduysa?
Sakin ol. Biraz daha bekleyelim. Olmadı gider bakarız birlikte.
Yok yok, ben daha fazla bekleyemem. Sordum zaten ne çekimi oldu falan da belli değilmiş. Bak aklıma kötü kötü şeyler geliyor, ben duramam burada.
Ya dur be Arda.
Hadi gidelim.
Yürü Emre. Kötü bir şey yapmasın şimdi.
Hoş geldiniz. Kiminle görüşecektiniz?
Alexandra. Sevgilim olur da kendisi.
Toplantı da şu an.
Yeterlidir diye düşünüyorum.
Kardeşim, sakin ol biraz.
Ne toplantısıymış bu? Bir bakalım hadi. Ah.
Aşkım.
Oh. Kızım sen neredesin ya?
Aşkım çok güzel şeyler oldu. Beni çok sevdiler.
E bir arasaydın çocuğu ya, öldü meraktan.
Of. Aklım çıktı ya. Niye aramıyorsun? Bak bakayım telefona, kaç kere aradım seni ya.
Gördüm canım ama toplantı. Arayamadı ben.
Ne toplantısıymış bu?
Yeni bir iş aldım. Çok güzel bir iş.
Bizim bir müşterimiz bugün görüşmeye geldi de yarın billboardlara çıkacak bir afişimiz var. Çekimi yapılacak mankenden memnun değildi. Alex'i görünce çok beğendi. Marka için doğru bir yüz olduğunu düşünüyor.
Veya ne demek? Kimmiş bu müşteri?
Müşterinin adını veremiyorum, kusura bakmayın. Bu gece fotoğraf çekimleri olacak.
Aşkım ben çok mutluyum.
Vallahi kimmiş bu müşteri ben de merak ettim.
Hmm, değil mi?
Söyleyemem.
Bana da mı?
Evet aşkım. Sözleşme. Büyük tazminat.
Emre gelsene.
Nasıl söyleyemezsin ya aşkım?
Bak burası kaliteli bir yere benziyor. Rezil olduk zaten. Sen al Arda'yı da çıkalım.
Halledeceğim ben.
Vallahi bakın. Benden sır çıkmaz. Ne markası bu? Giyim falan mı?
Maalesef. Lütfen zorlamayın.
Of. Sen şimdi bütün gece buradasın yani. Ha?
Evet aşkım. İş.
Birader, hadi yürü gidelim. İnsanların işlerine mani olmayalım.
Tamam. Aşkım. Bak. O telefon aradığımda açılacak. Tamam mı?
Tamam aşkım.
Tamam mı? Söz mü?
Söz.
Gel.
Hadi, hadi.
Bir şey olmaz, gel.
Alex.
Oldu.
Aç.
Tamam.
Aç.
Hadi dikkat et.
Tamam.
Hadi, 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 hadi.
Yürü hadi yürü.
Yok aga yok.
Hop hop. Oğlum lan. Şş, gel gel. Ya kardeşim.
Ya ya iç çamaşır reklamıysa?
Ne oldu yine?
Ya bırak ya gideyim ne olur.
Abi gel gel.
Ya normal iş yapıyorlar işte. Neye taktın sen?
<laughs>
Ya ne gülüyorsunuz ya? Ben devlet memuru adamım be. Belimde silah var. İç çamaşır bikini falansa bu beni bozar.
Ya saçmalama, kotanı iki günde doldurdun. Seni tebrik ediyorum Ardacığım. Gerçekten.
Emre, yanlış mı düşünüyorum kardeşim? Ha? Sen söyle.
Kardeşim bak, niye dert ettiğini anlıyorum. Evet anlıyorum ama fazla abartıyorsun sanki ya.
Olmaz abi. Yakışmaz bize. Alexander olmaz yani. Dertten kederden saçlarıma aklar düşer ya. Ya gel bir konuşayım. Ne olur bak izin ver.
Gidelim hadi gel. Hadi gel gel gidelim.
Hayır.
Bir konuşayım. Bir kere daha.
Saçmalama ya.
Of ya.
Hadi. Hadi aslan.
Aa, ne yapıyorsun?
Bak bak afişe bak. Afişe bak.
Aa, Alex? Uf, Arda görse ne der acaba?
Dur dur bir arayayım şunu ya.
Vallahi güzel olmuş yani. Kız da fotojenik bence, baksana.
Arda neredesin?
Evden çıktım şimdi, ne oldu?
Hemen buraya gelmen lazım.
Oğlum ne oldu söylesene.
Billboard'u gördüm kardeşim. Çok fena. Görmen lazım.
Ne diyorsun ya? Fotoğrafını çekip yollasana.
Olmaz. Gelip görmen lazım.
Kardeşim adamı çatlatma ya. Alexandra eve de gelmedi zaten.
Valla kardeşim en kötüsüne hazırlıklı ol. Ben söyleyeyim.
Oğlum deme lan. Vallahi bak genç yaşta kalpten gideceğim ha.
Konum atıyorum. Bak gel hemen kendi gözlerinle gör. Hadi.
Tamam tamam at hadi at.
Ne yapıyorsun? Vallahi çok kötüsün ha.
Ne yapıyorum canım? Arkadaşlık vazifemi yapıyorum yani. Önden hazırlasın kendini.
Ay çok güzel.
Çok yakışmış sana. Vallahi ben de beğendim. Güzel yani.
Eve bile gidemedi ben. Çekim sabah bitti.
Reklam sektörü çok hızlı valla. Hemen asmışlar afişi.
Bak bak gelişe bak.
Ay dikkat edin aman. Ezer vallahi bizi bu.
Ulan Emre senin var ya.
Dur dur.
Aşkım beğendin mi? Güzel miyim?
Emre Allah belanı vermesin kardeşim.
Niye kardeşim ya? Ne oldu?
Sayende ömrümden beş sene gitti. Sağ ol. Oh be.
Ya aşkım beğendin mi?
Beğenmez olur muyum bir tanem be? Şahane be şahane. Muhteşemsin. Harikulade bir reklam çalışması. Hatta ben şimdi gideceğim. Memo'ya on paket bu bezden alacağım.
Kutlayalım bunu, tamam mı?
Akşam kutlarız hayatım. Emre, bu hareketini yazdım. Yazdım.
O zaman size mutluluklar. Biz kaçalım.
Ardacığım görüşürüz kardeşim. Müsait bir zamanda karşı hatanı bekliyorum artık.
Hiç merak etme.
See you.
Hiç merak etme.
Görüşürüz.
Annelik de yakışmış Alex. Ne yapsak? Hı? Hı? Ya tamam. Git. Geç hadi geç. Çatlama.